Ben de sizde bu anı bekledim. Şimdi siz bana sorabilirsiniz. Fındık bu hale nasıl geldi? Bu sene fındık rekoltesi yok. 8 ton yapan 3-4 ton yapar. Bir de fiyat çok ucuz. Geçen sene 133'ten açtı devlet. Bu sene de 220'den. Bunu az daha yüksek açsaydı tüccara ezdirmemiş olurdu. Artı maliyetler çok arttı. Bence en az 250-300 olmalı ki kurtarsın. Yövmiyeci var, ışkıncı var, ot kesmeci var. İlaç var, gübre var, patoz da var, şu işçi var. Adamın bir tanesi almış patatesi eline. Bu patates işçiye, bu gübreye, bu oraya, bu buraya, bu buraya. Küçük patates de ona kalmış. Aynı bizim işte öyle.
10 senedir fındığa geliyorum. 28 kişiye kadar ekibim var. Ekibe insan seçerken hem tarla sahibinin memnun olması gerekiyor, hem işçinin memnun olması gerekiyor. İki taraflı olması gerekiyor. Yevmiyeler konusunda da 1500 şu anda bazılarına göre az ama adil olduğunu düşünüyorum. Bir nevi destek oluyor bizim için de. İşçileri nasıl seçiyorum? Hızlı olanı var, yavaş olanı var, bilmeyeni, olmayanları çıkardım çünkü iki tarafın da memnun olması gerekiyor.
Biz topladığımız zaman sanki işçiye çalışmış oluyoruz. Fındık kırsalda oluyor. Kırsaldakilerin de işi yok. İşi yok ama yaşlılar var. Gençler gitti zaten. Fındık az olduğu zaman fiyat az yüksek olması lazım. İyiye giden hiçbir şey yok.
İşin bir zorluğu olduğu gibi fındığın da bir zorluğu var. Serinlik bizim için daha iyi şu an. Sıcakta çalışması çünkü biraz daha zor oluyor.
2 yıldır topluyorum. Bir aydan fazla. Ekibe göre geliyoruz. Ekibimiz çok iyi. Beraber çalışıyoruz.
Yerden toplaması var, daldan toplaması var. Sohbet, muhabbet, gülerek, eğlenerek topluyoruz. Güzel geçiyor yani.
Çok zor zannediyordum ama o kadar zor değilmiş. Ben beğendim. <laughs>